O S F C ailesi, şu anda saat gecenin üçü ve ben yapılabilecek en masum şeylerden birini yapıyorum. Sizinle birlikte Obunga Minecraft animasyonu izliyoruz. İzliyoruz bakalım. Aha, Obunga okula geliyor. Evet, bu bir ee, Monster School, canavar okulu animasyonu abi. Okula geldi Obunga. Aha, Herobrine öğretmen tabii ki abi. Bu Monster School animasyonlarında hep böyle oluyor. Herobrine öğretmen oluyor. Uyuyor ama Herobrine. Uyan lan. Öğretmen uyur mu? Aa, zombi domuz adam pizza yiyor derste. Derste ben de hep yemek yerdim var ya okulda. Ya tam pizza pizza yemiyordum da çubuk kraker falan. Ha, şunlardan. Her zaman masamda tutarım. Aa, Obunga abi korktum. Bir şey diyeyim mi? Yemin ederim korktum ya. Altına sıçıyordum. Aa, gitmiş. Nereye gitti lan Obunga? Ha, Ghost var burada da, hayalet. Aa! Hayalet bile korktu lan Obunga'dan. Enderman görecek mi? Bu Obunga bunlara zarar verir mi acaba? Orada gördüm o dedi. Aa, Enderman de gördü. <laughs> Enderman de korktu. Yine böyle animasyonlar izleyelim mi abi? Yorumlara yazın. Bence güzel oluyor. Komik ve eğlenceli oluyor. Geçenlerde biliyorsunuz Obunga ile WhatsApp'tan konuşmuştum. Gecenin üçünde bana bir video atmıştı. O video da bayağı ürkütücü olmuştu. Onu da mutlaka izleyin. Obunga'nın ne kadar tehlikeli olduğunu orada görebilirsiniz. Ne oluyor? Sınıfa mı geldi Obunga? Aa, öğretmenin arkasında lan, Herobrine'in arkasında.
Huh?
Ne olacak şimdi? Herobrine uyuyor hala. Horul horul uyuyor. O horlaya horlaya. Götünde sinekler, pireler uçuyor. Aa, Obunga arkasında görmüyor hala lan. Aa, işte gördü. Aa, Herobrine'i bayılttı. Obunga Herobrine'i bayılttı şu an. Artık yeni öğretmen Obunga mı? Bu ne? Aa, portaldan geçti. Cehennem Nether portalından geçti. Aa abi, öğrenciler ağlıyor. Zombi ağladı, gördünüz mü? Herobrine gittiği için. Arkada ne oldu? Pizzayı mı attı hocamdan? <laughs> Korkudan abi altına sıçtı karakterler. Wither iskeleti geldi. Ne yapıyor? Bir yeri işaret ediyor. Aa, portal tekrar açıldı. Gidecekler mi portaldan? Creeper falan da varmış bak sınıfta. Slime da var. Ne oluyor? Aa, Creeper'la Slime portaldan geçiyor. Herobrine'i kurtarmak için gidiyorlar. Bura nere? Obunga Herobrine'i bir köye getirmiş. Terk edilmiş bir köy mü burası? Herobrine'i bağlamış evin çatısında. Ne oluyor lan? Gözlere bak. Aa, ağlıyor mu? Oo, çok kızdı. Vuruyor Herobrine'a. Gülüyor bir de kötü kötü ya. Bu nasıl bir gülüş? <laughs> Creeper ve Slime geldi. Aa, Nether'a gitmediler la, başka bir yere ışınlıyormuş bu portal. Aa, Obunga onları da gördü. Eyvah.
Hello, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox.
Eyvah, peşlerine düştü Obunga. Konuşa konuşa geldi. Obunga Nextbot. Hadi Creeper patla ve işini bitir onun. Aa, T N T bıraktı. Hadi. Aa, Obunga kurtuldu, gülüyor bile pis pis ya. Bu nasıl gülüş? Lan kaçın. Hayır. Aa! Creeper'la Slime kendi silahlarıyla gittiler abi. Obunga yarılıyor gülmekten. Onları geri gönderdi portaldan. Hadi köyünüze paket, eve yolladı, postaladı. Abi bence Enderman, Zombi, Pigman ya buradaki herkes birleşse bence onu yenebilirler. Ne diyorsunuz? Ama Obunga da tehlikeli ya. Lanetli bir creepypasta karakteri. Aha geldi. Obunga nerede? Herobrine'i gördü orada.
No!
Aha.
God, please, no! No!
Yardım istiyor ama bir yandan da gelme diyor. Ne oluyor? Lan Obunga oradaymış. Hello dedi, merhaba dedi. Kaçıyor şu an zombi domuz adam. Obunga da peşinde. Seslere bak abi ya. Çok troll sesler değil mi abi?
Hello, this is your former President Barack Obama.
Neler düşünüyorsunuz bu animasyon hakkında yorumlara yazın. Bence çok eğlenceli. Ne olabilir ki yani bunu gece üçte izledik diye.
Hello, this is your former President Barack Obama.
Aha abi yakalayacak bu zombi domuz adamı. Obunga arkasında görüyor musun? Lan buz.
Hello, this is your former President Barack.
Salak ya. Muza kayıp düştü ya. Muza basıp kayıp düştü. Obunga beatbox yaptı ve zombi domuz adamı köyüne yolladı. Okula geri geldi. Abi sırayla hepsi gidiyorlar ama hiçbiri Obunga'yı yenemiyor şu an. Obunga hepsini yeniyor abi. İskelet ve zombi gitti bu sefer. Diğerleri de gidecek mi? Yok, diğerleri gitmedi. Aha! İskelet ve zombi geldi. Nerede Obunga? Neredesin lan Obunga? Çık dışarı. Korkak Obunga çık. Herobrine'i gördüler ve Obunga beatbox yaparak o o ürkütücü beatbox'ını yaparak çıktı arkadan. Zombi sopa getirmiş yanında. Beyzbol sopasıyla haşlayacak şimdi onu. Hadi bakalım. Yenebilirler mi sizce Obunga'yı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Koşuyor şu an sopasıyla ama korktu bir yandan da, gözleri pörtledi.
Hello, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox.
Sana beatbox yapmak istiyorum. Bu ne dedi? Ne oluyor lan? Patladı orası bir. Kim yendi? Kim sağ kim ölü şimdi ben anlamadım ki. La bu tren rayı. Tren rayını merdiven gibi koydu, çıkıyor şu an iskelet. Ha kurtaracak. Herobrine öğretmenlerini kurtaracak. Monster School geri geliyor. İşte bu. Hadi. Yardım et bana dedi.
Çözüldü ipler, evet. İşte bu be. Herobrine'i kurtardık. Herobrine'i kurtardık. Köylü sesi yaptı yalnız. Yoksa Herobrine bir köylü mü aslında? Oo, zombi şu an sopayla Obunga'yı dövüyor. Kafası şişti. Aa, Herobrine de arkadan geldi yendi. Süper. İşte Obunga'nın işi bitti abi. Minecraft'ta Monster School canavar okulunda Obunga'yı dövüyorlar abi. İşte bu ya. Lanetli Creepypasta Obunga'yı yendiler. Herobrine'i da getirdiler abi okula geri. Derslere kaldığımız yerden hadi bir sınav. <laughs> E bunlar ne boka yaradı? Bunlar hiçbir şey yapmadı. Enderman'le hayalet hiçbir şeye yaramadı.
Hallo?
Aa! Obunga geri geldi. Aa! Enderman delirdi. Enderman çok korktu. <laughs> Evet, animasyon bu şekildeydi abi. Bitiyor buradan sonra zaten. <laughs> Evet arkadaşlar, animasyon bu şekildeydi. Bence çok eğlenceli, komikti. Sonunda Obunga tekrar geri döndü ama yani ölmemiş abi. Tekrar geri döndü. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Zil mi çaldı? Bir dakika, zil çaldı lan. Gecenin üçünde kim geldi abi, ne oluyor? Yani kötü bir şey de yapmadık abi. Kimseyi çağırmadık, etmedik, aramadık. Filmini izlemedik. Obunga'nın animasyonunu izledik bir tek. Umarım Obunga burada değildir şu an. Bir dakika. Umarım Obunga burada değildir. Kapı çaldı abi, duydunuz, kapı çaldı. Şimdi kapıyı açacağım. Bir dakika, hazır mısınız? Şuradan bakalım. Delikten bakalım. Şu an şu an kimseyi göremedim. Bir dakika, ben hemen tabancamı alacağım abi. Tabancam sayesinde Obunga'dan korunabilirim. Eğer Obunga geldiyse bakın tabancam burada. Hazır mısınız? Şimdi kapıyı açacağım ve bakacağım Obunga orada mı? Abi şimdi kapıyı açıyorum. Bir dakika, kapı kilitliydi en son. Obunga o yüzden... Aa, kapı kilitli değil. Kapıyı kilitlemeyi unutmuşum. Umarım Obunga evime girmemiştir. Onlar bir şekilde giriyor ama kapıyı da açık bırakmışım. Davetiye resmen. Neyse. Abi şimdi açıyorum kapıyı, hazır mısınız? Umarım Obunga burada değildir. Umarım Obunga burada değildir. Obunga! Lan evime gelmiş. Hayır, yardım edin.